Merhaba YouTube dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerleyim. Aslında yeni bir video ile sizlerleyim ama daha önce yapılan bir video ama sadece bunun da bir güncel versiyonunu bir çekelim dedik. Ee, sizlerle bunları paylaşalım dedik. Ee, bugün sizlere goodbydpi nasıl yapılır, goodbydpi nedir, Discord'a giriş nasıl yapılır ve D N S ayarları nasıl değiştirilir, bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum. Video geçmeden önce de abone olup sonuna kadar izleyebilirsek çok çok iyi olur. Çok mutlu edersiniz beni. Şimdiden teşekkürler. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlarım, şimdi sizlerle öncelikle D N S değiştirmesinden başlayacağız. İlk olarak yapmak istediğimiz ya da yapacak olduğumuz şey D N S ayarı değiştirmek olmalı. Bunu kesinlikle unutmayın. Şimdi Windows on, on bir versiyonu kullanan arkadaşlar için sağ alttaki ağ erişim bilgisayarına ya da kablosuz ayarlarda olabilir. Kablosuz kullanıyorsanız da ayrı yol izlemeniz gerekiyor ama genel anlamda ayarlar aynı noktaya çıkacaktır. Şimdi sağ tuş yapıyorsunuz. Ağ ve internet ayarları diyorsunuz. Ethernet diyorsunuz. I P ataması kısmına değil, D N S sunucu ataması kısmına düzenle diyorsunuz arkadaşlarım. Tamam. Bunu el ile yerlerine çekiyorsunuz. I P dördü seçiyorsunuz. Şimdi bizim tercih edilen D N S'imiz, e, biliyorsunuz farklı uygulamalarda genellikle ve en hızlı olarak burada bir nokta bir nokta bir nokta biri kullanıyor arkadaşlarım. Bunu yazdık. E, H T T P S üzerinden D N S'de neden açmamız gerekiyor? Bunu otomatik şablon haline getirmemiz gerekiyor ki bunu otomatik, e, kendi alabilsin ve biz herhangi bir şeyle uğraşmayalım ve D N S'imiz daha güvenli hale gelmesi için, e, bu ayarı yapmamız gerekiyor. Bunu da Cloudflare sunucusundan kendi otomatik olarak alıyor arkadaşlar. Şimdi alternatif D N S'e ihtiyacımız var. Ola ki üstte yazdığımız D N S çalışmadı. Onun için de bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir giriyoruz arkadaşlarım. Bunu da aynı şekilde otomatik şablon diyoruz ve bu da kendi otomatik şablonu çekiyor. Ve kaydet diyoruz. Buradaki işimiz bitti. Gördüğünüz gibi buraya otomatik olarak geldi arkadaşlarım. Şimdi burada işimiz bitti. E, Google'a goodbydpi yazdığı zaman zaten GitHub sitesinde tepede Çağrı Taşkın arkadaşımızın yapmış olduğu bir D P I açma, e, seçeneği geliyor ya da sitesi geliyor. GitHub'a girdikten sonra şuradan da ilerleyebiliriz. GitHub'a girdik arkadaşlarım. Şimdi böyle karşımızda bir ekran var. E, burada en son sürüme ulaşmak için sağ tarafta Releases var. Ama bunun öncesinde de şunu söylemek istiyorum sizlere. Kaspersky kullanan, antivirüs kullanan kişilerin Kaspersky'yi çevrim dışı bırakması lazım kısa bir süreliğine. Yani bu işi yapana kadar, çünkü virüs olarak algılıyor ve, e, bununla ilgili sorun yaşıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben, e, korumayı sürdür dedim ama şu an için, e, Kaspersky'yi devre dışı bıraktım. Buna sağ tuş, şuradan devam ediyorum. Sağ tuş korumaya duraklat. on beş dakika korumaya duraklat dedim. Koruma duraklatılıyor şu an. Çalışmıyor diyor. E, sonrasında işte burada gerekli açıklamalar mevcut. E, Kişi kendisi açıklamış burada. Neden kaynaklı bunun olduğunu da burada yazıyor. Şimdi en son sürümü indirmek için Releases kısmı var. Burada Releases Goodbye'a tıklıyorsunuz. E burada sağ tuş Türkçe yaptığınız zaman buradaki maddeleri Türkçe olarak görebilirsiniz. Ne olmuş, ne yapılmış, ne güncellenmiş gibi e, konuları buraya madde madde arkadaşlar e, yazmışlar. Şimdi biz bunu elveda D P I diye de tabii çeviriyor. E, biz bunu direkt olarak zaten indiriyor. Şimdi klasöre geldim. Sağ tuş dedim. Klasör ayıkla dedim. Şu an için çıktı. Zaten ben daha önce yaptığım için tekrardan e, bunu sizlere göstermek istedim. Şimdi arkadaşlarım burada e, sizin kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı ile ilgili alternatifler mevcut. Buraya kullanmış olduğunuz servis sağlayıcı bu ise iki, üç, dört işte e, farklı bir hizmet kullanıyorsanız e, ya da bu firma ile alakalı ya da kullanmış olduğunuz firmanın internet servis sağlayıcısı buysa burada alternatifler mevcut. Bunlar ne zaman gir devreye giriyor? Bunlar normal yapmış olduğunuz ayarlar eğer işe yaramazsa bunları kullanabilirsiniz diye seçenek olarak bize sunmuş. Şimdi bir bat dosyasını nasıl açarsınız onu da bahsedeyim. Sağ tuş, düzenle, ek bilgi, bu gelmeyebilir sizde. Çalıştır dediğiniz zaman bat dosyasının içerisine ulaşabilirsiniz. E, burada bizim ülke profili beş olması gerekiyor. Bu e, dokuz falansa bunu beşe çekip tekrardan buradan ayar yapmanız gerekebilir. Buna herhangi bir ayar yapmadım, kapattım. Şimdi arkadaşlar burada iki konu var. E, burada da beni oku kısmı var. E, buradan da beni oku dedikten sonra e, burada bilgiler mevcut. Bunları da okuyabilirsiniz. Kişi zaten en altta yasa uyarı yapmış. E, bu demiş doğacak her türlü sorumluluk kullanan kişiye ait demiş. Şimdi burada iki konu var. Bir tanesi sizin eğer sisteminizde e, bunu servis olarak açmak istiyorsanız e, service install D N S Reader Turkey komutunu ya da C M D satırını ya da bat dosyasını çalıştırmanız gerekiyor. Ama ben bunu istemiyorum. Bir servis olarak değil de sadece bilgisayarım yeniden başladığım zaman bu gitsin, e, bu konu kapansın diyorsanız da Türkiye D N S Reader'ı çalıştırmanız gerekiyor. Bakın bunu tekrar söylüyorum. Servis olarak yani bir yükleme yapacaksanız bilgisayarınız yeniden başlasa dahi bu sistemin devam etmesini istiyorsanız ser-, e, service install yapacaksınız. Ama geçici süre için yani Discord açık olduğu sürece, e, kullanacaksınız. Bilgisayar yeniden başladığınız zaman bu ayar olmasın diyorsanız da Türkiye D N S Reader'ı kullanacaksınız. Buna sağ tuş yönetici olarak çalıştır demenizde fayda var. Çünkü yönetici olarak çalıştırmazsanız bu herhangi bir işlem yapamaz. Yine de çalıştır dedim. Şimdi geldi buraya. Şu an goodbydpi çalışıyor diyor. Bakıyoruz şöyle. Sıkıntı yok. Bekliyoruz. Şu an için şu an çalışıyor diyor. Bakın bir tane komut satırı açıldı. Şu an için çalışıyor. Şimdi Discord açıp burada deneme yapacağım. Evet, şu an açıldı. Zaten ben, e, dün bir kontrol yapmıştım. Ayar yapmıştım. E, burada Tekrardan geldi. Şuradan tıklıyorum. Var mı herhangi bir şey? Şöyle yayın duyuruya geliyorum. Herhangi bir sorun yok. Yayıncı bir arkadaşımızın Discord'una geldim. Evet, şu an için çalışıyor. Bir problem yok. Ben de çevrim içiyim. Herhangi bir sorun yok. Demiş olduğum gibi bunu kapattığım anda kapat. Evet, gördüğünüz gibi Discord çalışmıyor. Çünkü dediğim gibi sadece geçici olarak, yani bu C M D komut satırı açık kaldığı sürece çalışmasını istiyorsanız bu. Ama ben hiç uğraşmayayım abi. Bir kere bunu yükleyeyim. Sonra bir daha Discord'um problem yaşasa da ben hep bu konuda direkt olarak bunu servis gibi kullanmak istiyorum. Bilgisayarımda yüklü olmak istiyor diyorsanız bu arkadaşlarım. Ola ki ihtiyacınız oldu ve Discord açıldı. Yani olabilir. Discord açıldı ve bunu servisi sileceksiniz. Öncelikle D N S ayarlarınızı otom-, elle yapılandırmıştık. Onu otomatiğe çekeceksiniz. Sonrasında servis kısmına şunu yaptı, yap, yaptıysanız eğer, yani servis install yaptıysanız, e, bunu silmeniz gerekiyor. Bunun için de sağ tuş, yine yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Yine de çalıştır dediğiniz zaman şöyle enter'a bastığınız zaman gitti. Yani çalıştı ve gitti, servisi sildi. Varsa servis ayarınız, yani şunu yüklediyseniz bunu kullanarak tekrardan kaldırabiliyorsunuz. Ama bunu sağ tuş e, görüyorsunuz, herhangi bir alternatife gerek yok. Yönetici olarak çalıştır dediğiniz zaman şu an çalışıyor. Discord geliyor mu? Bakalım, bekleyelim. Discord'umuz da açıldı arkadaşlarım. Herhangi bir problem yok. Evet arkadaşlar, goodbydpi kullanarak burada fazladan bir ayar yapma, sadece D N S ayarını değiştirerek bunu da bu şekilde açık tutarak Discord'unuzu kullanabilirsiniz. Bunu kapattığınız zaman Discord bağlantısı kesilir, D N S bağlantısı kesilir ve kullanamazsınız. E, bu açık olduğu sürece, şu satır açık olduğu sürece bunu kullanabilirsiniz. Bunu şöyle masa üstüne gönderebilirsiniz kısa yol olarak. Çünkü bu dosya burada, yani yüklediğiniz yerde kalabilir veya bunu masa üstüne alabilirsiniz komple veya bunu sağ tuş yapıp kısa, kısa yolunu gönderebilirsiniz gibi ayarlarda kullanımı da tamamen sizlere kalmış. Evet arkadaşlarım, bu videomda bu kadardı. Sizlere goodbydpi'nin güncel versiyonunu yükleme ve yaşamış olduğum deneyimler dahilinde detaylardan bahsettim. Siz de bu şekilde Discord uygulamanızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.